Merhaba arkadaşlar, şu anda biliyorsunuz ki bunu yapmıştık. Şimdi ise hırsız şeyi yapacağız, evet. Bu arada köpeğimizi şuraya koyayım. Hemen videomuza geçelim. İlk önce şunu alıyorum. Ve diğer sayfaya geçiyorum. Sayfaya tam şunlardan koyacakmışız buralara. Gördüğünüz gibi. Onun yanına bir dakika. Şundan ve şundan koyacağız. Onun yanına. Evet. Onun yanına şunlardan koyacakmışız. İki tane ve oraya da altınlarımızı koyacağız. Bakın şöyle altınlarımız. Ve burayı da böyle kapatıyoruz. Ve önümüze de neyden şu iki basamaklı şeyi tam şuraya şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Ondan sonra ise yanına şunlardan koyuyoruz şöyle. Tamamdır. Ondan sonra ise camımıza koyuyoruz tam şuraya. Gerçekten cam değişmiş. Bir dakika. Olmuyor. Tamamdır. Onun üstüne tam şu altın şeyini nasıl koyacağız? Üstüne şuna neyse bu böyle herhalde. Onun bir dakika. Şöyle bir şey yapacakmışız. Ama olmuyor şu an. Neden acaba? Bu arada bakın bu böyle açılıyor. Oldu. Heh, burada gösteriyor arkadaşlar. Şimdi şunu tam şöyle yapacakmışız. Şurayı da şundan kaplıyoruz. Onun üstüne de şundan geçiriyormuşuz. Ve tamamdır. Ve bunun da Ne yapıyoruz? Tam önüne koyuyoruz ve tamamdır. Ve içinden iki tane kelepçe, iki tane de zümrüt kalıyor bize kalan. Ve bitiyor. Gerçekten güzelmiş. Set videomuz bu kadardı bugün. Sizlerle beraber çok güzel bir set yaptık. Gördüğünüz gibi. Artık şu kitapçıkları da size bir gösterelim. Bakın. Çok güzel. Polis arabamız ve set. Bunlar bakın. Böyle neyse, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bye.